Herkese merhabalar. Bugün doğum günü vlog yapıyorum. Bakalım hem günlük bir vlog olacak hem de neler yapacağız, nerelere gideceğiz. Çok heyecanlı. Alo. Bacım, ne yapıyorsun?
İyiyim aşkım, iş yerinde, sen ne yapıyorsun?
İyi, müsait misin?
Geliyor musun şimdi?
Yola çıktım, Özce'den geliyorum.
Tamam canım, gel. Gel dükkandayım.
Şey diyecektim, işlemde misin şu an?
Ha, işlemdeyim, gelin makyajındayım.
Tamam, hemen kısa bir şey soruyorum. Haşhaş lokum yer misiniz? Gelirken alayım.
Olur.
Tamam balım.
Tamam.
Hadi görüşürüz. Hadi öptüm, bay bay. Bizim haşhaş lokum sevdamız peki. Benim. Haşhaşlıyı bulamadım ya. Nereden alacağım ya haşhaşlı? Testo Taylan. Sen de git şimdi oradan arkamdan. Gerizekalı. Bu erkeklerin hepsi gerizekalı. Nefret ediyorum hepsinden. Salak geçebilmek için böyle üstüme üstüme geliyor. Dedim ki dur. Sakin ol dedim ona. Vereceğim dedim yol. Geri çıkamayacağımı düşündü. Böyle çok dar bir araydı. Onun için kendi yolumu bozdum. Ve gelirken arabanın altı sürttü. Gerizekalı, aptal, beyinsiz. Oh, neyse, bugünkü rahatlama seansından sonra. Tamam ablacığım, geç, geç sen de geç. Bugün böyle bir doğum günümü kutlayacağız dedik ya, bütün hepsi terso bir şekilde üstüme geliyor. Sen de öt. Haşhaşıyı da bulamadım zaten. Sinirlendim şu an. Neyse. Evreni pozitif. Ben şarkı açayım hemen. Şarkılarımı açayım. Hemen. Neyse. Ben şimdi nereden alacağım ya?
Sakin sessiz, yaşanır mı böyle sensiz nefessiz? Hayat olmadı adi, ölmedim daha değil, daha değil.
Hatırla diyemem zaten unutmazsın, unutamazsın. Hiç canın yanmaz mı? Ah, gözümden aksın yaşım damlasın, yüreğim uyansın. Özce'den Balat'a geldik. Şimdi Sultan beni doğum günüme hazırlayacak. Yani makyaj yapacak, saç yapacak. Bu arada haşhaşıyı da buldum. Hadi gidelim. Şimdi Sultancığıma geldim. Sultan bana makyaj yapacak, saç yapacak. Buraya bayılıyorum. Yeri Balat'ta arkadaşlar. Sultanım.
Canım arkadaşım.
Sultanım. <laughs> Yıllarımız geçti ya diye.
Ben çok panik.
Sultan'ın hemen yerini göstereyim. Harika bir stüdyosu var. Makyaj ürünleri dünyanın bir numarası. Bu işin bir numarası sensin arkadaşım. Şimdi başlıyoruz. Önce tabii makyajımızda bir before after çekeceğiz. Nasıl olacak bakalım. Merak ediyorum.
Başladın mı?
Çekelim.
Başladın mı şöyle?
Aynen başladım da ışık.
Dur bekle. 1, 2, 3. Bana da bakış atar mısın bir tane? Bir tane bakış at, bir tane bakış at.
Oha çok yansıdı.
Evet, çok yaklaşma. Yaklaşınca ben geri kaçacağım.
Evet. Oha. <laughs> Neydik ne olduk değil mi?
Ne oluyor? Ay.
Hep böyle çek YouTube formunda.
Ha, ha ben...
Arkadaşlarım bana sürpriz hazırlamış. Şimdi çok heyecanlıyım. Böyle dostlar edindiğim için de çok mutluyum. Hayattaki en değerli hislerden bir tanesi. Ne olursa olsun senin mutluluğunu düşünen iki tane dost. Sevgili dostlarım, nasılsınız? Allah'ım güzelliklere bak.
Arkadaşım iyi ki video çektim Cansu, ben de bakıyorum diye.
Kız arkadaşım çekersin.
Aman arkadaşımın güzelliği şaka mı?
Dur dur bekle bekle.
Şöyle yandan ondan çekeyim.
Bir öpeyim.
Lanet buluşması.
Sürprizimizde can dostum. Dostlarımla bana sürpriz hazırlamışlar ve çok mutluyum.
Arkadaşımın nikah çiçeği.
Ne? Bana çiçek mi yaptırdınız? İnanmıyorum.
Hii, olay, olay. Cansu hocam dön bakayım.
Beni utandırmayın şu anda.
Ay Cansu.
Ama Hatice'ni de görüyor musun şunların?
Cevahir olan.
Kendini çeviriyorsun, arka çeviriyorsun.
Kendini çekebilirsin. Ben bunları keserim.
Yok kanka, nasıl göründüğümüze bakıyorum. Hani nereden görüyoruz diye.
Tamam. Bak böyle kanka video işte.
Arkadaşım. Gelemedim.
Kanka harbiden gelemedin.
Gelemedim. Şuraya bakın, gelemedim. Resmen.
Evet, benim çocuğum evde, ben çok mutsuzum şu an.
Alina'yı almadık.
Duygumu da belirteyim. Çiçeğine de çekelim seni. Tamam kanka, duruyor mu bu?
Arkadaşlar. Dostlarım beni Almira Otel'e çağırdı. Çiçekler almışlar. Buradan onlara da seslenmek istiyorum. Karşımdalar.
Beni çeksene şöyle. Soğan. Biz Hatice'yle her şeyi soğan çok seviyoruz.
<clears throat> Hayatta şükretmem gereken tek şey de birincisi böyle güzel dostlara sahip olmak. Senelerimizi verdik. <laughs> Gülmeyin. Halka sesleniyorum. <laughs> Çok şükür ki böyle güzel dostlara sahip olduğum için hayatta en önemli noktalardan ve şükretmemiz gereken şeylerden bir tanesi. <laughs> Bugün şükürlerimi çok arttırdım.
Biz çok açız biliyor musun?
İşte tek. <laughs>
Biz çok açız. Bu balzamik şuruplu etinizi niye kaldırdınız? Ben zaten çok açım. Çocuğumu bıraktım, aç karnımı doyuruyorum şu an.
Çocuğum yokken nasıl duyuyordum. O en seviyordu. Ama yok. Neyse.
Güllerimle.
Dostlarım, hadi öpün beni. Sizleri seviyorum.
Biz de seni aşkım.
<laughs> Ay çiçeklerimi de alayım. Almira Otel'den çıkış yapıyoruz arkadaşlar.
Seneye görüşürüz.
Bacım.
Seneye benim doğum günümde görüşürüz.
Büşra Hanım'ın doğum gününde.
Tam bir mal, aşkım çok pardon, don, aşkım çok pardon, don, aşkım çok pardon, don, aşkım çok pardon, don. Bütün kızlar bende var, bende para çok çok var. Burnumda hep toplar var, var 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 var. Tamponu yere bastırdım, hemen tesisat yaptırdım. Kıza kendimi kaptırdım, kıza kendimi kaptırdım. Aşkım çok pardon, don, aşkım çok pardon, don, aşkım çok pardon, don, aşkım çok pardon, don, aşkım.
Sesin gelmiyor çok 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 bye bye. Kaçma kovalama seni gibi seni çok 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 gördüm affedemem hayır sesin gelmiyor çok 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 bye bye.
Alkış yok anca finger snap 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 snap
Haydi haydi haydi. İçerisi tam Şampiyonlar Ligi. Galericiler, pırlantacılar. Benim kalbime çok var acılar. Ah sarılar, vah sarışınlar. Benim kafamda kızlar hep tiki. Yüzüm orada yanmıştı tiki. Ah bebeğim uyandın gibi. Biraz tipin dağılmış gibi. Ah sarılar, vah sarışınlar. Ya esmer kar sarışınlar. Babayla zor yarışırlar.
Tak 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 kapıda kim var? Şu anda kutuplardayım. Kapıda kim var? Bulutlardayım. Lakabım baba Müslüm Gürses. Araba basık her yer tümse. Gitse de ellere gitse. Tak tak kızların hep tak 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 tak. Kapıda kim var? Şu anda kutuplardayım. Kapıda kim var? Bulutlardayım. Tak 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 kapıda kim var? Şu anda kutuplardayım. Kapıda kim var? Bulutlardayım.
Kızlarımla yapıyoruz manifest. Kızlarım, sarılıyoruz.
Bayılıcı.
Bye bye.
Konuları kısa kes.
Kanaları kısa kesim hep yaptık kızlarımla manifest.